Hepinize merhaba arkadaşlar. Şu an çok acil bir videoyla karşınızdayım. Bitcoin inanılmaz derecede 21.200'ü kırmış durumda. Şu an 21.200'lerde takılıyor. Biliyorsunuz ki 21.000'i kırmamız bizi doğrudan 25.000, ardından 28.000'e kadar ve ardından 32.000'e kadar götürecek kırılımı yaptı diyebiliriz. Hatta şöyle hemen bakalım. Çok inanılmaz derece çok video, demin Star Atlas videosu çekiyordum. Hemen bunu da sizlerle paylaşayım dedim. Piyasa dönmek üzere. Yani deminki videomda da bakın dün de bahsetmiştim. Ben yaklaşık 3 aylık veya 4 aylık bir mini ralli bekliyordum. Mart ayına kadar bakın çok hacimli bir şekilde burada zaten devasa bir şekilde bir hacim girmiş. Bitcoin'in ben tahminim olarak 42.000 veya 48.000 dolara kadar Mart 2023 ayına kadar ulaşabileceğimizi düşünüyorum. Böyle acil videolardan hemen haberdar olmak için ve piyasadan bildirimleri hemen almak için kanalımıza abone olun ki bir an önce bir keşke 1000 abone olsaydık. Hemen bir kanalımız yeni biliyorsunuz. Bir 1000 abone olalım. Sizin istediğiniz coinlerin incelemesini videoda kanalda paylaşıyorum. Şu an acil bir video. Bitcoin kaç diyordum ya, bu Bollinger Bandlarını kırdığımız andan itibaren üstüne günlük kapanış yaptığımızdan itibaren Bitcoin'in yükseliş yapacağını diyordum. 21.000'i kıracağını düşünüyordum ve 21.000'i kırdıktan sonra da 21.300'e kadar durmadan bir yükseliş yaptı. Ethereum tarafına bakıyoruz. Ethereum Bitcoin'den zaten ayrışık bir durumda. Ethereum çok hızlı bir şekilde yükseldi. Ethereumcular burada mı? Kanalımıza dediğim gibi abone olun. Bir an önce bir 1000 abone olalım ki bu canlı yayınlarda bu ayı piyasasını mini rally beraber geçirelim. Bir an önce yayınlarda incelememizi istediğiniz coinleri de yorumlar kısmına da yazabilirsiniz. Kanala abone olun. Bir an önce bir 1000 abone ulaşalım artık ya. Dedikten sonra bu son durumu sizlerle paylaşmak istedim. Bir önceki videomuzda da bahsettim. Aralık en geç ben Aralık ayına kadar Bitcoin'de bir bu sefer Fed faiz kararı 50 geleceğini söyledim. Ve 50 daha gelmeden onun haberini büyük ihtimalle aldılar ve çok harika bir şekilde şu an piyasa yeşillenmeye başladı. Deminki videomuzda umarım dünkü bahsettiğim videoda umarım Yaklaşık 3-4 aylık bir yükselişin sinyaliydi bunlar. Mart 2023 ayına kadar ben Ethereum'da 3500 dolar ve ardından 3800 doları bekliyorum. Bitcoin'de ise yaklaşık 42.000, maksimum ise 52.000 doları bekliyorum. Bitcoin bu yıl ATH yapacağını sanmıyorum. Çünkü 2024 halving'den önce hiçbir zaman ATH'ını kıramamış. Ama mini bir ralli bekliyoruz. Bir haftadır bunu söylüyordum sizlere zaten. O yüzden yepyeni videolardan da ve acil videolardan da haberdar olmak için kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Bunu sizlerle paylaşmak istedim. Dediğim gibi mini 3 aylık bir ralli başlangıcı olabilir ve bunlardan çok iyi karlar yapabiliriz. Ayı piyasası tekrardan gelecektir. Ayı piyasasının son darbesini Mart'tan sonra vereceğini düşünüyorum. Mart veya Nisan ayı, onu birlikte size zaten ben haber vereceğim. Bu video böyle hemen kapatmak istemiyorum. Size zaten onu da söyleyeyim. O gün geldiği zaman herkese nakite geçmeniz gereken tarihi bile söyleyeceğim size. O yüzden kanala abone olun ki bir an önce canlı yayın, hatta canlı yayında size nakite geçelim. Beraber nakite geçeceğimiz gün. O gün bana inanın dua edeceksiniz. Çünkü tekrardan Bitcoin tekrardan 18.000, 52.000 dolara kadar çıksa bile tekrardan 18.000 dolara düşecektir. Ve oradan da short açacağız. İnanılmaz karlar elde edeceğiz ve nereden satacağını bu bana dua edeceksiniz. Size sadece bunu söyleyeyim bakın. Dediğim gibi o yüzden kanala abone olun. Bu videoyu beğenin. Ve bir an önce 1000 abone ulaşalım. Canlı yayınlarda detaylı bir şekilde hem incelememizi istediğiniz altcoin'leri koyacağız. Hem de ne zaman nakite geçeceğimizi, bu yükselişler nereye kadar sürecek, ne zaman tekrardan düşüşe geçeceğiz, ne zaman boğa piyasası gelecek tam olarak ve altcoin sepetinlerinde kanalımızda görmek istiyorsanız gelip buradan hemen en aşağıdaki videodan görebilirsiniz. Dediğim gibi dün bahsettiğimiz gibi 20.000'i 21.000'i kırdıktan sonra devamı gelecektir. Ben Mart 2023 ayına kadar en geç Aralık'ta bekliyordum. Zaten Aralık'ta da daha da yükseleceğiz. Niye diyeceksiniz? Aralık'ta çünkü Fed faiz kararı yaklaşık ben 50 baz puan bekliyorum. 50 baz puan gelirse ver elini 28.000, ardından 32.000, 32.000'den 38.000'e kadar bir duraksama beklemiyorum. Oradan bir düzeltme olacaktır. Bunların hepsini canlı yayında konuşacağız. Bu yüzden bir an önce kanala abone olun ki ne zaman nakite geçeceğinizi de size haber vereceğim. Çünkü bu yükselişler sürekli olmayacak. Size bunu kesinlikle söyleyeyim. Mart, Nisan ne zaman olacağını, ne zaman tekrardan dehşet düşüşler olacağını ve altlardan son kez bir toplama yapacağız. Çünkü bu yükselişler sürekli 2024'e kadar devam etmeyecek. Bu yükselişler Mart, Nisan ayına kadar yükselişler devam edebilir. Size ne zaman nakite geçeceğimiz tarihi de söyleyeceğim. O zamana kadar çok iyi karlar da yapacağız. Bu yüzden kanala abone olun. Hemen Yepyeni bir an önce canlı yayında, hatta zaten bahsedeceğim size, bunu video olarak da paylaşacağım. Canlı yayında açacağım ne zaman nakite geçtiğimizi. Böylelikle zarar etmemiş olacağız ve oradan short da açacağız. 52 bin dolardan short da açacağız. Oradan ta ki 20 tekrardan ben 18 binlere kadar işte yazın 2023'ün yazına doğru komple Eylül ayına kadar çok güzel son kez orada bir alım yapacağız. Yani daha önümüzde yaklaşık bir yıl var. Çok çok güzel karlar elde edeceğiz. Bu yüzden aşağıdan kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki videomuzda görüşmek üzere.